Evet, merhaba arkadaşlar. Isparta Belediyesi'nde eğitim kurslarında bu hafta Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersindeyiz. Ee, milli mücadele sürecine geçtik, kongrelerimizi yaptık. Bu süreçte neler oldu, çıkan isyanları, birleşen cemiyetlerini hepsini işledik. Şimdi artık Osmanlı Devleti'nin sonlarına, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kurulma e, zamanının başlarına biraz daha geliyoruz, aşamalarına geçiyoruz. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin son imzalamış olduğu antlaşma olan Sevr Antlaşması'na başlayalım. Şimdi Sevr Antlaşması e, özellikle bir saniye arkadaşlar. Evet, Sevr Antlaşması arkadaşlar özellikle şimdi Ankara'da bir Büyük Millet Meclisi kurulmuştu. Ee, ve bu Büyük Millet Meclisi'ne karşı İstanbul hükümetinin yapmış olduğu bazı hareketler vardı. Efendim işte isyanlar çıkartmak veya çıkan isyanlara teşvik etmek. Bunun yanında tabii İtilaf Devletleri de buna mani oluyordu. Yani Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu işlere engel olmaya çalışıyordu. Aynı zamanda İstanbul hükümeti bir fetva çıkartmıştı, öyle değil mi? Ve bunun karşılığında da Ankara Büyük Millet Meclisi ne yapmıştı? O da aynı şekilde bir karşı fetva çıkarmıştı. Ve buna karşılık olarak ne yaptı? Ee, Osmanlı Devleti'ndeki bazı vatandaşları vatan haini olarak ilan etmişti. Ankara Büyük Millet Meclisi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Ankara Büyük Millet Meclisi artı bir de İstanbul hükümeti var. Yani o dönem içerisinde Osmanlı Devleti'nde iki başlı hükümet geçerli oluyordu. Ee, ve İtilaf Devletleri bu noktada artık Osmanlı Devleti ile bir barış antlaşması imzalanması gerektiğini ve e, bu gidişata artık bir dur denilmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Ve bu noktada arkadaşlar Osmanlı Devleti ile yapılacak olan antlaşma için, yani hazırlanacak olan o Sevr Antlaşması için önceliğinde on sekiz ve yirmi dört Nisan tarihlerinde San Remo'da arkadaşlar bir İngilizler, Fransızlar ve İtalyanlar temsilcileriyle beraber oturdular, bir görüşme yaptılar ve bu görüşme neticesinde arkadaşlar Sevr Antlaşması'nın maddelerini oluşturdular. Ve e, bütün bu görüşmelerden sonra arkadaşlar Mayıs ayında Osmanlı Devleti'nin, yani İstanbul hükümetinin temsilcisine bu bildiriyi söylediler. Bunu, bu durumu anlattılar. Ve bunun üzerine arkadaşlar Damat Ferit Paşa'nın Türk tarafının isteklerini bildirmiş olsa bile San Remo kararları ne oluyor arkadaşlar? Değişmiyor ve Diyorlar ki yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi yediye kadar bu antlaşmayı imzalamak zorundasınız deniyor. İstanbul hükümetine İtilaf Devletleri bu şekilde söylüyor ve toplantıda toplanan Saltanat Şurası arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı kabul ettiriyor ve on Ağustos bin dokuz yüz yirmide arkadaşlar antlaşma imzalanıyor. Antlaşmayı imzalayan Maarif Nazırı Hadi Paşa ne yapıyor? Fransa'ya gidiyor arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nin adına Sevr Antlaşması'nı imzalamış oluyor. Şimdi imzalanan Sevr Antlaşması'nın maddelerine, özelliklerine bir bakalım. Özellikle e, Sevr Antlaşması'nın koşulları çok e, ağır bir koşullar içeriyordu. Bunun yanında hatta İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri bir dünya savaşından çıktılar. İttifak Devletleri'nde olan kişiler Bulgaristan'da, Almanya'yla, e, Avusturya'yla bazı antlaşmalar imzalanmıştı. Bunları da bahsetmiştik hatta sizinle. Şimdi e, Sevr Antlaşması'nın koşulları cidden çok ağırdı ve bu ağır olan koşullara bir baktığımız zaman arkadaşlar maddenin birincisine bakalım. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak. Ancak arkadaşlar Osmanlı Devleti azınlık haklarını eğer gözetmezse elinden alınacak. Nedir? Şimdi e, İstanbul hala şu anda olduğu gibi, o dönemde olduğu gibi e, Osmanlı Devleti'nin başkenti olacak. Ancak eğer ki azınlıklara karşı herhangi bir durum olursa, onların e, haklarını e, iltica ederlerse bu noktada ne olacak arkadaşlar? İstanbul Osmanlı Devleti'nin elinden alınacak. Kimin yararına bir madde? İtilaf devletlerinin yararına bir madde. Çünkü e, eğer o e, azınlık devletinin hakları gözetiliyor olsa bile bu noktada İtilaf devletleri herhangi bir e, küçük olaydan büyük olay yaratabilir. Öyle değil mi? Boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve Boğazlar Komisyonu kurulacak arkadaşlar. Ve Boğaz, Boğazlar Komisyonu'nu kim yönetecek bu noktada? İtilaf devletleri yönetecek arkadaşlar. Yani bizim o Boğazlar Komisyonu dediğimiz e, komisyonda kimler bulunacak? İtilaf devletlerinden temsilciler bulunacak arkadaşlar. Şimdi bu, bu noktaya baktığımız zaman o zaman boğazların e, geçişi serbest olacak, ticarete bütün devletlere açık olacak. Bu noktada güvenlik biraz daha sıkıntıya düşüyor, öyle değil mi? Devam edelim. Doğu Anadolu'da bağımsız Ermeni ve özerk bir Kürt devleti kurulacak. Zaten en başından beri bizim e, Şark vilayeti dediğimiz o doğu topraklarında bir Kürdistan, bir Ermenistan isimli devlet kurmaya çalışıyorlardı, öyle değil mi? Ancak e, bunu çok fazla yapamıyorlardı. Çünkü biz yani Osmanlı Devleti olarak engel oluyorduk. İşte bu noktada buna e, İtilaf devletleri artık bir nokta koyduklarını düşünüyorlardı. Bu Sevr Antlaşması'nın maddesinde, ancak bunlar tabii ki de mümkün olmayacak. Azınlıklara geniş haklar tanınacak.
Şimdi geniş haklardan kasıtları bunların askerlik ve vergi arkadaşlar. Yani azınlıklar askerlikten muaf olacak, vergi vermeyecekler. Bu noktada ne olacak arkadaşlar? Azınlıkların hakları biraz daha genişlemiş olacak ve yük tamamen kime binecek? Osmanlı'nın e, azınlıklardan ziyade Türk halkına binmiş olacak. Devam edelim. Doğu Trakya ve Batı Anadolu arkadaşlar Yunanistan'a verilecek. Urfa, Antep'te dahil olmak üzere Suriye kime verilecek? Fransa'ya verecek. Yani arkadaşlar yapılan bazı gizli antlaşmalar vardı. Bunları sizinle bahsetmiştik. İşte o gizli antlaşmalarda Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmışlardı. Biraz sonra zaten haritada göreceğiz ve bunu da zaten Sevr Antlaşması'nda e, açıkça yazmışlar. Evet, devam edelim. Diğer maddeye bakalım. Musul, Arabistan dahil Irak kime verecek? İngiltere'ye verecek. Zaten İngiltere çoğunlukla Musul, Irak o tarafları almak istiyordu ve e, bu noktada hani Osmanlı'nın toprakları olduğu için çok fazla giremiyordu, izin verilmiyordu. Ancak Sevr Antlaşması'yla bunu ne yapmışlardı? İzin vermişlerdi. Güneybatı Anadolu kime verecek? İtalya'ya verecek. Aynı zamanda arkadaşlar Rodos ve on iki adada kime verecek? İtalya'ya verecek. Diğer Ege adaları ise kime verecek? Yunanistan'a bırakılacak. Ve diğer maddemize bakalım. Osmanlı ordusunun ağır silahları bulunmayacak. En önemli maddelerden birisi. Ve elli bin yedi yüz kişiden oluşacak ordudaki asker sayısı arkadaşlar elli bin yedi yüz kişiye e, indirilecek. Yani bu ne demek? Osmanlı Devleti artık kendisini koruyamayacak, güvenliklerini koruyamayacak hale gelmesi demektir. Ve bu da e, ağır maddelerden birisi. Aynı zamanda kapitülasyonlar bütün devlete tanınacaktır. Yani bütün devletlere, itilaf devletlerinde hangi devletler varsa hepsine kapitülasyon hakları tanınacak. Bizim kapitülasyon dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Ekonomik ayrıcalıktı değil mi? O zaman şöyle bir düşünelim. Biz ekonomik ayrıcalığı bütün devletlere verirsek bu sefer Osmanlı Devleti'nin ekonomisi dışa bağımlı bir hale gelecek. Aynı zamanda ekonomi bazı devletler tarafından ne olacak? Elde tutulur hale gelecek. Yani bir ekonomide bağımsızlığı dediğimiz olay bizim artık Osmanlı Devleti'nin elinde olmayacak demektir. Öyle değil mi? Peki e, Sevr Antlaşması'na baktığımız zaman şimdi dedik ya, buradaki Osmanlı Devleti'nin bütün topraklarını paylaştılar. Paylaşılan topraklara bir bakalım öncelikle. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne kalan toprağı öncelikle göstereyim. Şu çizmiş olduğumuz sınır var ya, yani bizim, benim gösterdiğim bu sarı topraklar Osmanlı Devleti'ne ait. Geri kalan yerler arkadaşlar, yeşil olarak gördüğümüz yerler İtalyan bölgesine. Pembe olarak gördüğümüz yerler nereye? Suriye'de dahil olmak üzere Fransa'ya arkadaşlar. Ee, buraya gördüğümüz zaman İngilizlere, pembe olarak gördüğümüz Siirt, Hakkari, Irak dediğimiz yerler İngilizlere verilecek arkadaşlar. Ayvalık, Manisa, İzmir yani Ege tarafları kime veriliyor arkadaşlar? Yunanistan'a veriliyor. Ve bir de e, Çanakkale, İzmit dediğimiz yer var arkadaşlar. Bu da nedir? İtalya taraflarına bırakılmış oluyor. Yani bahsetmek istediğim Osmanlı Devleti'ne Anadolu'dan sadece çok kısa az bir yer ve Karadeniz'den çok az bir yer kalıyor. Yani geri kalan kısımları özellikle e, şunu söyleyeyim, şu bizim bakın Muş, Bitlis, Van, Erzincan, Erzurum dediğimiz yerler var ya arkadaşlar. İşte bunlar Ermenistan dedikleri, dedikleri devleti kurmak amaçlı ayrılan topraklardır. Şimdi peki Sevr Antlaşması'nın özellikleri neler? Ben biraz anlattım ama detaylarına bir bakalım şimdi. Arkadaşlar bu antlaşma her ne kadar e, Maarif Nazırı tarafından imzalanmış olsa bile bir ölü antlaşmadır. Neden ölü antlaşmadır? Osmanlı Devleti'ne baktığımız zaman, yani İstanbul hükümetine baktığımız zaman bu antlaşmayı imzalayacak olan bir meclis yok. O süreçte meclis mebusan kapatılmıştı çünkü. Bir meclis yok. Ve e, Ankara hükümetine baktığımız zaman iki başlı hükümet var dedik. Ankara hükümetine baktığımız zaman orada bir Büyük Millet Meclisi var. Sevr Antlaşması'nı Büyük Millet Meclisi zaten kabul etmiyor. İşte bu noktada e, hukuken geçersiz olarak sayılan bir antlaşmadır. Çünkü kabul edecek olan bir meclis yok ortada. Yani anlaşmayı bizim taraftan, Osmanlı tarafından onaylayacak olan bir meclis yok. Aynı zamanda arkadaşlar Büyük Millet Meclisi o e, Sevr Antlaşması'nı imzalayan ve buna e, teşvik eden kişiler ne yapılmıştır? O şey Büyük Millet Meclisi tarafından on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi yılında yirmi tarihinde vatan haini olarak e, sayıldılar. Ve arkadaşlar Sevr Antlaşması dediğimiz şey, birincisi ekonomik bağımsızlığımızı zaten yok etmiş olan bir şey. Aynı zamanda kendi topraklarımızı parçalar halinde bölünüyor ve yine arkadaşlar bizim güvenliğimizi koruyabileceğimiz bir güç bulunduramayacağız bu e, sebeplerden dolayı. Ve arkadaşlar bütün bunları topladığımız zaman aslında Sevr Antlaşması Türk milletini tamamen yok sayan bir antlaşma olarak görebiliriz biz bunu. İşte bu noktada e, Sevr Antlaşması'nı bir Büyük Millet Meclisi kabul etmiyor. Osmanlı hükümetinden de sadece imzalandığı için imzalayan kişi de e, vatan haini sayılıyor ve bu noktada halk da zaten istemiyor ve bu yüzden hukuken geçersiz sayılıyor. Ve Sevr Antlaşması'nın bir diğer özelliği ise Osmanlı Devleti'ni tamamen bir sömürge haline getirmeye çalışmaktır diyebiliriz.
Şimdi milli mücadele sürecine geldik. Yani şöyle, milli mücadelede biz artık neyin ne olduğunu anlatmaya çalıştılar. Bir gazete kuruldu, Anadolu Ajansı kuruldu, bu noktada kongreler yapıldı. Yani Türkiye'nin özellikle Anadolu kısımlarında dört bir yanda diyebiliriz ki milli mücadele ruhunu halka aşılamaya çalıştılar. Ve daha sonra Sevr Antlaşması girdi devreye. Sevr Antlaşması'nın e, hukuken geçersiz sayıldığı söylendi, kabul edilmediği söylendi. O zaman bize Sevr Antlaşması'nı kabul edilmediği için ne düşüyor arkadaşlar? Kurtuluş mücadelesi düşüyor. Ve Sevr Antlaşması kabul edilmediği için artık Kurtuluş Savaşı'nın tamamıyla önü açılmış oluyor. Şimdi Kurtuluş Savaşı sürecine baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle düzenli bir ordunun kurulması gerekiyor. Daha sonra Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi olarak cepheler açılıyor ve en son olarak Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla tamamıyla biz artık Kurtuluş Savaşı'nı bitiriyoruz. Şimdi onlara sırasıyla bakalım. Öncelikle arkadaşlar e, cepheler açılıyor dedik. Şimdi baktığımız zaman e, Batı cephesinde kimlerle savaşıyoruz? Biz Yunanlılarla savaşıyoruz çoğunlukla. Güney cephesinde Fransızlarla e, savaşıyoruz. Güney cephesi daha çok Kuvayi Milliye'nin etkin olduğu bir cephedir arkadaşlar. Ermenilere baktığımız zaman, Doğu cephesine baktığımız zaman Kazım Karabekir'in de komutanlığını yapmış olduğu on beşinci Kolordu tarafından ne oluyor arkadaşlar? E, yönetilmiş oluyor. Şimdi baktığımız zaman Doğu cephesinde özellikle üç Aralık bin dokuz yüz yirmi yılında biz Gümrü Antlaşması yaparak e, Doğu cephesini kapatıyoruz. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide de Moskova Antlaşması'nı ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmide Kars Antlaşması yapılarak biz cephelerimizi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Onların detaylarına ineceğiz zaten. Şimdi Doğu cephesine baktığımız zaman ilk açılan cephelerden birisidir. Daha sonra Batı cephesi açılıyor. Doğu cephesi bir anda devam ederken diğer cepheler açılmamış olmuyor arkadaşlar. Yani e, bir iki cephede aynı yerde çoğu yerde şey, e, savaşılıyor diyebiliriz. Şimdi Doğu cephesinde kiminle savaşıyoruz biz? Ermenilerle savaşıyoruz. Ermenilerin derdi neydi? Osmanlı Devleti'nin topraklarını alarak Doğu taraflarına bir Ermenistan adını verdikleri devlet kurmak istiyorlar. Şimdi Tanzimat Fermanı dediğimiz bir ferman yayınlanmıştı Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar. İşte Ermeniler Tanzimat Fermanı ile beraber diğer azınlıkların da elde etmiş olduğu bazı hakları elde etmiş oluyorlardı. Aynı zamanda Islahat Fermanı geldi arkasından. Islahat Fermanı nedir? Tanzimat Fermanı'nda azınlıklara verilen hakların az olduğu düşünülerek ıslahatta daha fazla e, haklar verildi.
Yani verilen azınlıklara verilen bu haklarla beraber azınlıklar kendi ibadetlerini özgürce yapabilecekler. Zaten yapıyorlardı ancak hani e, ibadet yerlerini daha rahat açacaklar artık ve aynı zamanda okul açabilecekler. Tabii Ermeniler de hem kilise hem de okul açtılar arkadaşlar. Ve bunun akabinde Berlin Antlaşması yapıldı arkadaşlar. Berlin Antlaşması ile beraber Rusya ve İngiltere ne yapacak? Ermenilere bir destek sağlayacaklar. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle arkadaşlar Kafkas cephesinde Ermeniler kime yardım edecek? Ruslara yardım edecek. Ve Ermeniler, devam edelim. Doğu Anadolu bölgesine baktığımız zaman Wilson ilkelerine bağlı olarak bir Ermeni devletinin kurulmasını istiyorlar. Neden? Diyorlar ki Doğu, Doğu Anadolu bölgesine baktığınız zaman Ermeniler daha fazlalık ve Türkler Ermenilere bir e, soykırım yapıyorlar. İşte Ermenileri hor görüyorlar. Ermenilere işkence ediyorlar dendi. Bunun üzerine bazı raporlar gelecek. Onlara detaylarıyla bakacağız. Ve bu yapılan şey arkadaşlar aslında bir dönem İzmir'e yapılan şeyin hemen hemen aynısıdır. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesine bağlı olarak bölgenin kendilerine ait olduğunu söyleyen Ermeniler ne yapıyorlar? Halka zulüm ediyorlar. Hangi halka? Türklere. Aslında o bölgede çoğunluk olan Ermeniler değil, Türklerdi. Ve Sevr Antlaşması ile beraber Ermeniler devlet kurmaya kalkışıyorlar. Neydi? Sevr Antlaşması'ndaki madde Doğu Anadolu bölgesinde belli bir yerinde Kürtler bir devlet kuracak ve belli bir yerinde Ermeniler bir devlet kuracak. Şimdi Ermeniler bu antlaşma metnine bakaraktan ne yapıyorlar? bin dokuz yüz yirmi yılında Kazım Karabekir ne yapıyor? Ee, bir devlet kurmaya çalışıyorlar. Pardon. Ee, Ermeniler devleti kurmaya kalktığı zaman Kazım Karabekir bir harekat ordusu topluyor ve on beşinci Kolordu adını verdiğimiz orduyla beraber Ermenilerin üzerine yürüyor. Ermenilerin üzerine yürüyor. Evet, ancak Ermeniler buna çok fazla karşılık veremiyorlar. Çünkü güçsüz kalıyorlar ve bu noktada Ermeniler ne istiyor? Barış istiyorlar arkadaşlar bizden. Ermenilerin istemiş olduğu bu barış üzerine biz e, Doğu cephesinde Kazım Karabekir önderliğinde bir Gümrü Antlaşması'nı imzalarız. Ve Gümrü Antlaşması ile beraber Kars ve dolayları Büyük Millet Meclisi'ne bırakılır. Aynı zamanda Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu fark ediyorlar, onu geçersiz sayacaklar ve artık bizi de yani Büyük Millet Meclisi'nde tanımış olacaklar. Bu antlaşmayla beraber Ermeni sorunu çözülerek ne oluyor? Doğu topraklarının güvenliği sağlanıyor. Yani arkadaşlar Gümrü Antlaşması'nı imzaladık ve Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasıyla beraber artık Ermeniler Osmanlı Devleti'nden veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu Türkiye Devleti'nden hiçbir şekilde toprak talep edemeyecek. Ve yine e, biz Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Doğu cephesini kapattık. Doğu cephesindeki o birlik, aynı zamanda oradaki araç ve gereçler, aynı zamanda açık olan, savaşılan hangi cepheye kaydırılıyor? Batı cephesine kaydırılıyor arkadaşlar. Ve imzalanan bu antlaşmayla beraber Ermenileri yeniyoruz. Ermeniler artık oradan gidiyorlar ve e, bizden toprak istemeyecekler. Bu noktada halk Büyük Millet Meclisi'ne artık ne yapacak? Güvenmeye başlayacak. Ve Gümrü Antlaşması arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'nin ilk kez resmi olarak tanındığı bir antlaşmadır. Daha önce evet tanındı ancak resmi olarak kağıt üzerinde tanınmamıştı. Ve aynı zamanda ilk siyasi ve askeri zaferdir Büyük Millet Meclisi'nin bu noktada arkadaşlar. Yine Ermenistan Büyük Millet Meclisi'nin hükümetini tanıyan ilk devlet oldu diyebiliriz. Erivan bölgesinde Sovyet Ermeni Cumhuriyeti kuruldu arkadaşlar. Yani bir devlet kuruldu. Evet, Ermen, Ermeniler bir devlet kurdular ancak bizim topraklarımızda değil. Halen daha e, şu an bulunan bölgede Ermeniler varlığını sürdürüyorlar. Sovyet Rusya ile yapılmış olan bir antlaşma on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında, yirmi bir yılında arkadaşlar Moskova Antlaşması, on Ekim bin dokuz yüz yirmi bir yılında yine Kars Antlaşması ile biz ne yapıyoruz? Artık Gümrü Antlaşması teyit ediliyor ve bununla beraber arkadaşlar ne oluyor? Tamamen e, resmiyete dökülmüş oluyor. Evet, Harvard raporu. Şimdi e, Gümrü Antlaşması'ndan önce, Doğu cephesinden önce yani e, Ermeniler ne yaptı? Sevr Antlaşması'nın o maddesine dayanarak bizim Osmanlı'nın Doğu topraklarında bir devlet kurmaya kalkıştılar. Ve gerekçeleri şuydu: Mondros Ateşkesi'nin de yirmi dördüncü maddesine dayanarak orada yani Doğu topraklarında Ermeni daha fazla, Türk azınlık halde ve Türkler kime işkence ediyor? Ermenilere işkence ediyor dendi. Bu noktada arkadaşlar Amerika Başkanı Wilson'un isteği üzerine bin dokuz yüz on dokuz Eylül'ünde Türkiye'de manda idaresini ve özellikle Ermeni iddialarının meselesini incelemek üzere kırk altı kişilik bir heyet Osmanlı topraklarına geliyor. Ve Amerikalı General Harvard dediğimiz kişinin başkanlığında heyet Anadolu'ya geliyor. Ve orayı incelemeye alıyor, inceledi, daha sonra raporunu yazdı. Yazan, yani yazılan raporda şu yazıyor arkadaşlar. Doğu Anadolu'da Türkler çoğunlukta ve Ermenileri tehdit ettiklerine dair hiçbir kanıt yoktur.
Arkadaşlar ve bununla beraber Ermenilerin artık tamamıyla haksız olduğu bu noktada görülüyor ve Doğu cephesinde de bizim Ermenileri yenmemiz üzerine Gümrü Antlaşması imzalanıyor. Şimdi Güney cephesine bakalım arkadaşlar. Güney cephesine geldiğimiz zaman biz Güney'de kimlerle savaşmıştık? Aslında en çok Fransızlarla savaştık. Ancak Fransızların yanında bir de e, azınlık, bir Osmanlı Devleti'nde azınlık olan bir millet vardı. Kimdi o da? Ermeniler. Yani ne diyelim, biz e, Güney cephesinde hem Fransızlarla hem de Ermenilerle savaştık. Ve bu cephenin savaşlarında arkadaşlar Antep'te Şahin Bey, Maraş'ta Sütçü İmam gibi kişiler, halktan olan kişiler öncülük ederek savaşı yenmemizde e, etkili oldular. Ve Antep Gazi unvanını, Maraş Kahraman unvanını, Urfa ise Şanlı unvanlarını alarak savaş sonucunda isimleri değiştirilmiş oldu. Ve arkadaşlar Güney cephesinde verilen mücadeleler son olarak Sakarya Savaşı'nın neticesinde Fransızlarla yapılmış olan yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması ile artık tamamen sona eriyor. Osmanlı Devleti'nin yendiğini, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'nda Büyük Millet Meclisi'nin yendiğini kabul eden Fransızlarla imzaladığımız bir Ankara Antlaşması. Ve imzalanan bu Ankara Antlaşması ile beraber arkadaşlar Suriye sınırı bugünkü Hatay dışında belirlendi. Bizim en e, sıkıntılı, Lozan'da özellikle sıkıntılı olduğumuz konulardan birisi Hatay'dı. Daha sonra detaylı bir şekilde değineceğiz zaten ona.